Ergün Diler, Türkiye'nin yolu. Türkiye'nin nereye gideceğini, nasıl yol alacağını çok kişi merak etmekte, haklı olarak. Ama bir yandan da içerideki kısır tartışmalara takılıp kalan çok. Son günlerde medyada yaşanan tartışmalar sorulmakta. Hiç ilgimi çekmese de kaçamak cevaplar versem de sorulmakta. Kim kripto, kim FETÖ'cü? Hiç anlamasam da bunu merak ediyoruz. Akıl alır gibi değil. Biz hep isimlerle gidip modeli ıskalarız. Siz de biliyorsunuz ki kimin FETÖ'cü olduğunu, kimin kripto olduğunu saymaya başlasam koltuklarınızdan düşersiniz. Bu yapı öyle bir yapı. İnanamayacağınız isimler FETÖ'cü. Hadi canım diyeceğiniz çok isim var. Belki siz şaşırırsınız ama benim için fark eden bir şey yok. Çünkü karşımızda gizli ya da açık duran yapı C I A tarafından kuruldu ve kullanıldı. Şunu bilin yeter. Bu yapıya aklını ve gönlünü vermiş hala çok isim var. Pek çoğu da sizi şaşırtacak isimler. Hiçbirini bilmiyorsunuz. İsimleri hiç gündeme gelmiyor ama oradalar. Devam. Türkiye'nin dünyadaki konumu geleceğimize ışık tutar. Kendi başımıza bir çölde yaşamıyoruz. Şu an Türkiye bütün enerji ve ticaret yolları üzerinde büyük güçlerin de onayladığı rolü almış durumda. Gerisi teferruat. Kimse de çıkıp bunu bozamaz. İçerideki kısır siyasi tartışmaların böylesine büyük bir dengeyi bozacak ne aklı ne de gücü vardır. Yapamazlar. Üretim, ticaret, enerji koridorları ve pazar arasında muazzam bir ilişki kuruldu. Dünyanın dengesi dediğim bu. Şimdi bunun içeriden çıkacak biri tarafından bozulma ihtimali var mı? Mümkün mü? Değil elbette. Örnek verelim ki olayı anlatabilelim. Charlie Hebdo saldırısı yedi Ocak iki bin on beş tarihinde yerel saatle on bir otuzda gerçekleşti. Silahlı teröristler Fransız mizah dergisi Charlie Hebdo'nun Paris'teki binasını bastı ve on iki kişiyi öldürdü. Dünya bu saldırıya kilitlendi. Haklı olarak. Ancak bir başka bölgede çok daha büyük bir şey oluyordu. Kimse konuşmuyordu. Garip, Charlie Hebdo saldırısından sadece on sekiz saat sonra Boko Haram, Nijerya'nın Çad sınırındaki Baga kasabasını bastı. Tarihin en büyük katliamlarından biri yaşandı. iki bini aşkın kişi öldürüldü. Kasaba tamamen ateşe verildi. Amerika Boko Haram üzerinden Afrika ülkelerine en net mesajını vermişti. Amerika'nın Afrika'daki etkisi Boko Haram'ın bu saldırısından sonra büyük ivme kazandı.
Tabii biz Charlie Hebdo'yu izliyorduk. Onu anlamaya çalışıyorduk. Kavga Afrika içindi. Şimdi de öyle. Açalım biraz. Ülkeleri süper lüks otomobiller üzerinden anlatmaya çalışalım. Böylece belki Afrika'yı daha iyi anlayabiliriz. Örneğin Amerika süper lüks aracı var. Yolları muhteşem ancak deposuna yakıt alacağı yer Orta Doğu ve Afrika. Bu iki bölgenin dışındaki yakıtlar etkisiz durumda. Otomobilin güçlü şekilde gitmesini isteyenler Afrika'da olmak zorunda. Fransa'da otomobiline yakıt bulmak derdinde. Başka seçeneği yok. O nedenle Afrika kıtasındaki gizli savaş hiçbir zaman bitmeyecek. Afrika kıtasındaki en güçlü ülke hala Fransa. Çünkü Fransa ülkeleri yönetenleri seçtirmeyi başaran bir gücü elinde tutuyor. Nijer Devlet Başkanı Mahamadou Issoufou. Fransa kendi kararlarını hayata geçirmesi için yirmi milyon dolarlık bir jet hediye etti. Onun ülkede daha da güçlenmesi için yaptığı maddi yardımları artırdı. Sadece Mahamadou Issoufou değil, birçok lider Fransa'dan maaş alır, destek görür. Nijer güçlü olduğu takdirde Fransa bölgede Amerika'nın var ettiği Boko Haram'ın etkisini azaltıyor. Boko Haram yüzde yüz C I A tarafından hayata geçirilen bir örgüt. Militanlarının yüzde kırkı Langley'i gören isimlerden oluşuyor. Nijer'in dışında Togo, Kamerun, Benin, Burkina Faso, Fildişi Sahili, Mali, Senegal, Gine, Orta Afrika Cumhuriyeti, Çad, Kongo, Ekvador Ginesi ve Gabon gibi ülkelerdeki liderler de Fransa ile yakın temas halindeydi. Ancak Güney Afrika'da başlayan sıkıntı diğer ülkelere de yayıldı. Amerika beş yıllık bir plan sonucunda iki bin on yedi başında otuz sekiz Afrika ülkesinde on binlerce Amerikan askeri ve yetmişe yakın üs kurmayı başardı. Dünyanın başka bölgelerinden çıkartılan terör grupları, yani Amerika'nın bölgeye gönderdiği farklı isimlerdeki terör örgütleri Afrika'ya yeni bir rota bulması için saldırılarını yapıyor. Biz bilmesek de aralıksız saldırılar sürüyor. Duymuyoruz, görmüyoruz. Sadece petrol değil, elmas, altın, uranyum, bakır gibi birçok önemli madenin merkezi Afrika. Afrika'yı tek başına almak artık bir hayal. Amerika ve Fransa'nın dışında Rusya, Çin, Türkiye, Almanya gibi ülkeler de bölgede etkinliğini artırmak istiyor. Çin savaş gemisini Afrika için denize indirdi. Bölgede kurulacak ittifaklar önem kazanıyor. Amerika ve Fransa'nın karşı karşıya geleceği dönemden geçiyoruz. Ancak kimsenin beklemediği bir ortaklık olursa Afrika kıtası Amerika ve Fransa'nın olur. Belki de Macron bu yüzden geliyordur. Bakacağız.
Eğer Fransa'da Le Pen seçimleri kazanırsa bölgede Rusya-Fransa ortaklığını görürüz. O nedenle Fransa seçimlerinin etkisi Afrika'nın geleceğini belirleyecek. Afrika ile birlikte Orta Doğu da önemli. Orta Doğu'da satranç masasına sadece iki oyuncu oturması gerekirken on dört ülke var. Burada da ittifaklar önemli. Hiç beklenmeyen ittifaklar bile karşımıza çıkabilir. Türkiye ile İsrail'in ortak bir noktada buluşma ihtimali var mı? Bence var. Çünkü Ankara artık sadece kendi çıkarları için hareket ediyor. Tıpkı Batılılar gibi. Doğrusu da bu. Dost ya da düşman yok, sadece ajandam var diyor. Orta Doğu'da paylaşımın olabilmesi için, tamamlanabilmesi için Suriye ve Irak'ın üçe bölünmesi şart. Bu olursa masa hızla kurulup kaldırılacak. Taraflar el sıkışıp yoluna gidecek. Küçük devletleri yönetmek kolay olduğu için bölünme kaçınılmaz. Bölünmeyen ülkelerdeki iç karışıklık daha da artacak. Afrika'da bölünmesi gereken ülkelerin sayısı az, ancak Orta Doğu'da çok fazla. O nedenle bölünmüş Orta Doğu şu anda bölgede sessizce plan yapan tüm ülkelerin ortak hedefi. Hangisinin bölünme planı hayata geçecek, bunu iki bin on yedi sonunda göreceğiz. İşte Ankara bu durumu bildiği için muhafazakar milliyetçi bir koalisyon kurarak anayasa ve sistem değişikliğine gitti. on altı Nisan aslında bizim bölgede ve Afrika'da var olduğumuzu ilan ettiğimiz gündü. Nasıl mı? Şöyle, yabancılar yani oyun kuranlar içerideki siyaseti karıştırır ve istedikleri sonucu alırlardı. Düne kadar kendi kontrol ettikleri isimleri getirirler ve sonuca giderlerdi. AK Parti, M H P yan yana gelerek bu operasyonlara kapıları kapattı. Bunu yaparak Türkiye'de oyun kuracağınız siyasi hareket kalmamıştır denildi. Amerika'nın hazırladığı ve kenarda tuttuğu isimlerse kontrol altında. Şu an kurulan dengede Amerika'nın tüm adamları tasfiye edildi. Edilecek de. Türkiye'nin yeni konumu bunu yapmasının önünü açtı. Türkiye, Avrupa, Afrika, Orta Doğu, Uzak Doğu, Avrasya arasında köprü. Bu kabul edildi. Artık içeride baş gösterecek siyasi filizler bu denge üzerinden gitmek zorunda. Partinin hiçbir önemi yok. Son günlerde konuşulan isimler bu dengenin oyuncuları değil. Kadro değişikliğine gidildiğini atlamayın, iyi bakın. Eski oyuncular gelmeyecek, hem de hiç. İçeride rol alacakları içeriden anlayamazsınız. Dışarıya bakın. Oyunu kuranlara dikkat kesilin. Onların buradaki isimlerine yoğunlaşın.
Pek çok kişi emekli oldu, farkında değil. Dünya muazzam bir satrançla yol alırken eski alışkanlıklarından vazgeçmeyen isimler uyum sağlayamaz. Mümkün değil. Türkiye, Müslüman ve Türk'ün olduğu her yerde iddialı bir ülke haline gelmiştir. Kimse bu yoldan Ankara'yı çeviremez. İstikamet bellidir. Anlayanlar gelecektir. Anlamayanlar gitmiştir, gidecektir. Bu denklemde Pensilvanya'da yaşayan birinin oyun kurduğunu ve yönettiğini söylerseniz sadece gülerim. Bu nedenle kimin kripto olduğunun da bir önemi ve değeri yoktur. Silineceklerdir. Çünkü Türkiye gideceği yerde kendini kendi gücüyle temsil edecektir. Müslümanlığı ve Türklüğü bir yapıya emanet edemez. Etmedi de. Orta Doğu'da oyun kuracağız, Afrika'da ara bulacağız. Kontrol bizde olacak. Bekleyin, merak etmeyin. Ergün Diler, Takvim.